Ben bugün video çekiyorum.
Ne videosu? Krakerlerle isimler mi yazacağız Irmak?
Oyunu. Evet bak.
Oo, bir sürü kraker var. Seviyor musun bunları?
Evet. Bak ben bunu yiyeceğim.
Hangisidir?
Şu.
Sen ne yazdın buraya? Adını mı yazdın?
<laughs> Yiyeyim.
Bakalım. Oo, kanalının adını yazmışsın. Irmak Tube. Irmak Tube yazıyor burada. Çok güzel, bir tane bir tane yedim, tadı güzelmiş Irmak.
Ben bunu koymuştum.
Evet, Irmak Tube yazıyor burada. Ne yazacaksın şimdi? Başka ne yazalım?
Başka baş başka bunu yapalım.
Bak, eti A B C krakeri değil mi?
<laughs>
O B harfi. Sen biliyor musun onların adını?
Evet. Bu bunu.
Ya sen isimleri, harfleri bırak, ben sana okuyayım ne yazdığını. Böyle mi?
<laughs> Evet.
Anlamsız oldu.
Bak buraya.
Hmm, kelime çıkmadı buradan.
Burada saçılma bir tane çocuk var.
Evet. Hadi birleştir bakayım. Dökeyim mi biraz daha kraker?
Bak hem de böyle böyle yapabiliriz.
Irmağı bozdun mu?
<laughs>
Irmak kendi adını bozdun. Ben yazmıştım, sen bozmuşsun.
Şimdi yeniden yapıyoruz.
Ne yapıyorsun yeniden?
Bunu yapacağım.
Ha.
Bunu yapacağım. Bu ne?
Hangisi? O A. Çevir.
Bu ne?
Bakayım. Mas- sehpanın üstüne bırak. O da N harfi. An oldu.
Ne?
Oo, Irmak neler yapıyor?
Bakın arkadaşlar ben bir de
Oo. <laughs> Aa, neler yapıyor?
ben orada çekmiştim.
Evet kızım. Hadi. Şimdi krakerlerle isim yazacağız değil mi? Irmak yazalım.
Ama böyle, ama böyle de yapabilir.
Abinin adını yazalım. Miraç yazalım mı? Miraç.
Ama hayır bak böyle de yapabiliriz.
Ben sana söyleyeyim mi? Miraç yazalım bence.
Bak böyle de yapabiliriz.
Ama Miraç da yazabiliriz.
Evet ben bir yapayım.
Değil mi? Mir- Abine sürpriz yapalım.
Hop abi.
Bak Miraç böyle.
Yaç.
Bak Miraç. Dur dur, Ç harfini bulmak lazım. Ç harfi neredesin? Ç harfi.
Ee, burada.
Hani? Bakayım. Bu Ç'ye benzemiyor.
<laughs> Bu mu?
Bu Ü harfiymiş bu. Hayır, o da değil. Sen bırak kırılmasın. Ben bulacağım şimdi onu.
Bu mu?
Ç değil ama bak burada C var. C de olur Irmak.
C
C de olur. Dur dur. Al vereyim sana. Al bak burada. Dikkat et. Miraç oldu. Şimdi ne yapalım? Irmak'a yazalım mı Irmak?
Evet.
Kimin adını yazalım şimdi?
Şimdi ırmak.
He? Irmak.
Irmak.
İyi bak.
Bak böyle ben verdim şunu, al bunu. I harfi.
Ben bunu tane yemiştim.
I, I'yı bırak buraya. I'yı bırak buraya. I. I'yı bırak buraya.
Ne yedim?
Vay, Irmak öğrenmiş. Aferin Irmak.
Bu ne o zaman? Bu ne?
Hangisi o? O E harfi, o olmaz. Bak bu K lazım olacak.
Şunu uzatayım. Kalbi bozuldu.
Ben buldum. Ben buldum. Çok da güzel oldu. Dur. Miraç'ı bozma. Miraç, Miraç'ın ismini bozma, bekle. Irm, Irmak. Bekle. Bekle.
Bunu mu koyayım? Ee, bir tane
M harfini bakayım kim bulacak önce.
ayağım
M harfini kim bulacak? Bakayım. Bakayım.
şişiyor mu?
Hayır değil bu.
Bu mu?
Nereye gitti bu M harfi?
Bu mu?
Hayır. Dur paketten biraz boşaltalım buraya. Irmak dur. Aa dur buldum. Buldum buldum gördüm gördüm gördüm. Bak burada. Hayır şurada. Dur.
Ben şunu
Onu da buraya bırak. Buraya bırakırsan. Pardon yanlış oldu.
bunu
Evet. Ir. Hayır. Hayır. Onu ver bana. Buraya bırakıyoruz. Bak burada ne yazıyor biliyor musun? Okuyayım mı ben sana?
ben de şunu yapayım.
Okuyayım mı sana? Irmak sana okuyayım mı ne yazıyor burada? Sen okula gidince okuyacaksın bunları. Burada Miraç yazıyor. Hemen altında da senin adın Irmak yazıyor.
Evet. Çünkü biz şimdi yeniden yapıyoruz.
Çok güzel. Şimdi ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk?
Şimdi yeniden yapıyoruz.
Şimdi ne yapıyorduk?
Yeniden yapıyoruz.
Hadi yapalım. Tekrar.
Bu ben. Bu benim. Bu da.
Biz videoyu bitirelim. Tamam mı? Sonra bunlardan isimler yazalım. Sonra bunları tek tek yiyelim.
Ama
Tamam mı?
ama ama bir tane daha yapıyoruz.
Tamam. Hadi bay bay diyoruz şimdi. Hoş, hoşça kalın.
Bye bye.
Görüşürüz.
Kanalıma video atmayı unutmayın sakın.
Evet, aynen öyle.
Kaçırmayın sakın.
Kanalımıza abone abone olsunlar değil mi Irmak?
Evet. Sakın videolarımızı hiç kaçırmayın.
Evet kızım.